Aydın'da yerel yönetimler sizce görevlerini yerine getirebiliyor mu?
Bence getiriyor ama daha da iyi olabilir. Bence sosyal tesisler az. Son zamanlarda yapılan Mimar Sinan Parkı dışında hani daha çok yatırım olsun istiyoruz. Çünkü burası vakit geçirecek çok zaman var mevsimsel olarak. Böyle yüzme, spor alanları özellikle bunlara daha çok yatırım yapılmalı bence.
Vallahi hiç bilmiyorum o konuda. Yani şu an Özlem Çerçioğlu'nu iyi diyorlar ama çok da getirdiklerini zannetmiyorum. Ya ne bileyim, sokaklar talaş gibi her yer. Düzenli bir şey yok. Bir oyuyorlar, bir bozuyorlar. Biri geliyor bozuyor, biri geliyor gidiyor götürüyor. Ne bileyim, aslında Özlem Çerçioğlu iyi. Aydın halkına göre iyi. Başkasının ne düşündüğünü bilmem.
Aydın'da yerel yönetimler sizce başarılı mı?
Başarılı.
Peki belediyeler asli görevlerini yerine getirebiliyor mu?
Büyükşehir yerine getiriyor yani.
Belediyeler asli görevlerini yerine getirebiliyor mu?
Bazı yeri getiriyor, bazı yeri getirmiyor. Mesela Aydın'ın içinde olan yerler iyi ama köylerde bir şey yok. Vallahi biraz da köylere baksınlar.
Maalesef. Görüyoruz yani, ortamı görüyoruz, yollarımızı görüyoruz, pazarın halini görüyoruz. Yani bu pazarın burada olması hiç iyi bir şey değil. Bir de şu eski otogarımız var biliyorsunuz. Oraya park yerler yaptılar ama otopark sorunumuz çok sıkıntılı. Yani şu Aydın'da trafik çok sıkıntılı. Otoparkın bir an önce çözülmesini istiyoruz. Hizmetimiz çok nadir, yani çok fazla bir şey yok.